Herkese günaydınlar arkadaşlar. Mutlu sabahlar diliyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Kalktım, çayımı demledim. Dün size söylemiştim. Yufka almıştım. Pastırma falan almıştım. Kaşarım azdı. Kaşar almıştım. Paçanga böreği yapacağız. Evdekiler kahvaltıya paçanga böreği istediler. Ben de şimdi paçanga böreği yapacağım. Bugün dedim değişiklik olsun. Epeydir yapmıyordum. Kızım da eşim de çok severler. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Ee, kalktığımdan beri yorumlara bakıyorum. Yine her zamanki gibi çok güzel yorumlar var. Çorum'a kar yağmış. Kayseri'de zaten kar vardı. Valla az önce kalktığım büyük bir ihtimalle gece yağmış sanırım. Bayağı her taraf kapanmış gene. Dün size çekmiştim. Yolları temizlemişlerdi. Fakat şimdi baktım yine yollar hep kar arkadaşlar. Valla bazı arkadaşlar şaşırıyor. Yozgat'a ne kadar çok ya- kar yağdı bu sene diyorlar. İnanın bu sene az bile yağdı. Geçen sene e, kar hiç kalkmamıştı böyle. O derece çok fazlaydı. Bu sene az bile yağdı. Şimdi ne yapacağım? Normalde biliyorsunuz paçangaya domates konuyor, sivri biber konuyor. Ben koymayacağım çünkü Yaren sevmiyor. Ben sadece pastırma ve bol kaşar peyniri koyuyorum. Yufkalarımı böyle ortadan böleceğim. Tezgah da küçük olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum tabii. Bu şekilde böleceğim arkadaşlar. Bu arada Eltilerin Savaşı'na gidenler var, yazanlar var. Ee, gerçekten ben zaten o filmin çok güzel olacağına emin olduğum için kaç zamandır bekliyordum. Hemen hemen bir aydır bekliyorduk biz o filmi. Bugün Allah'tan bir şey çıkmazsa bakalım kaç seansı var. Ona göre gideceğiz. İnşallah saatleri bize uyar. Bugün niyetimiz eltileri gidip izlemek arkadaşlar. İnsan böyle arada gülmek, eğlenmek istiyor gerçekten. Evde sürekli iş güç nereye kadar yani arada kendimize de tabii ki ailece vakit ayırmamız gerekiyor. Öyle şimdi bu yufkaları gördüğünüz gibi bu şekilde böldüm. Büyük büyük yapacağım. Şöyle alayım, bir de tasla su alayım.
Işığı açtım. Bayağı dışarısı böyle şey arkadaşlar. Yine sis kaplamış her tarafı. Daha da yağacak sanırım. Vallahi Allah bereket versin. Her yere yağsın inşallah. Gönül istiyor ki her yere yağsın. İstanbul'dan yazan arkadaşlar var. Ee, buraya yağmadı falan diye. Gerçekten bu sene yağmayan çok il var. Şöyle aşırı abartmıyorum da. Hatta şöyle bir tanesini alayım. Ben zaten içinde böyle çok az tadını versin. Kaşarı bol olsun. Öyle daha çok seviyorum. Kızartırken yumurtaya galeta ununa bulayanlar da oluyor. Bulamıyorum. Sadece bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Şimdi sizle böyle sohbet ede ede bir iki tane daha sarayım. Akşam vlogu kapattıktan sonra saçlarımı boyadım dedim. Gündüz zaman olmuyor. Hiç üşenme yeşim kalk. E, tabii ki paçanga böreği böyle bir tek pastırmayla ve kaşarla olmuyor. Ben böyle yapıyorum. Domates, biber koyduğum da oluyor ama bakıyorum Yaren çok seçiyor, çok sevmiyor. Ben de genelde onun sevdiği gibi yapmaya çalışıyorum. Bu tarz daha çok seviyorlar. Bir de domates içinde sulandığı için açıkçası domatesi ben de sevmiyorum. Bir tane daha yapayım ben şimdi, hızlanayım. Çünkü çayı demledim. Daha kahvaltılıklar falan ortada yok. Benimkiler daha yatıyorlar. Hemen onları kaldıracağım.
Evet arkadaşlar, paçanga böreklerim pişti. Bu şekilde oldu. Biz gerçekten çok seviyoruz. Böyle aklımıza geldikçe arada değişiklik oluyor. Hem hafta sonu kahvaltısına yapıyoruz. Böyle dışarıyı da sizlere çekeyim. Gece yine bayağı bir yağmış. Ben şimdi kahvaltılıklarımı içeri getirdim. Çayımı da getirdim. Hızlı bir şekilde börekleri getiriyorum. Soğumadan afiyetle yiyoruz. Şu an kahvaltı sofrasında beni izliyorsanız eğer hepinize afiyet, şifa olsun. İşlere kısa bir mola arkadaşlar. Evi süpürdüm. Toz alacağım. Saat ikiye geldi. Ee, sinema bir buçukta vardı. Bir buçuktakine yetişemeyiz diye saat dörttekini aldık. Allah'tan bir şey çıkmazsa dörtte inşallah gideceğiz. Ailece keyifli, güzel bir sinema keyfi yapacağız. Dediğim gibi filmi zaten çok methediyorlardı. Çok güzelmiş. İnşallah biz de keyifle izleyeceğiz.
Vallahi ütüm falan var ama büyük bir ihtimalle gelince yaparım. Şimdi kahvem pişsin. Eşimle karşılıklı kahvelerimizi içelim. Ondan sonra üstümüzü giyinip yavaş yavaş çıkarız büyük bir ihtimalle. Kahvem oldu. Şöyle bol köpüklü. Bu fincanlarımı çok seviyorum. Gerçekten bir sürü fincan aldım bundan sonra. Ama bunun yeri başka. Bunu çok zevkle kullanıyorum. Evet, görüyorsunuz. Maşallah her zamanki gibi bol köpüklü oldu. Bugün gene böyle sade soda koydum. İçine limon attım. Her zamanki gibi bol köpüklü kahvelerim. Çikolata, biraz da gün kurusu koydum. Bu sosluklarımı geçen Zeytinburnu'na gittiğimde almıştım böyle ufak. iki yirmi beşti arkadaşlar ama çekmeyi unutmuşum. Böyle kırmızı görünce hoşuma gitmişti. İki tane almıştım. Şimdi kahvelerimi soğutmadan içeri geçiyorum. Güzel Türk kahvemizi içelim. Sonra da dediğim gibi üstümü giyinip inşallah gideceğiz. Biraz A V M'de de gezeriz. Ya filmden sonra ya filme girmeden biraz A V M'de de gezmeyi düşünüyoruz. Halıma çok üzülen arkadaşlar var. Sabahtan beri mesajlar yazıyorsunuz. Gerçekten ben de üzüldüm. Ama sizlerin de dediği gibi sağlık olsun. Rabbim başka büyük dertler vermesin. Büyük dertlerden, sıkıntılardan bizleri korusun. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Çıktık, sinemaya gidiyoruz. Dörtte seansımız. Bakamıyorum kardan, böyle gözlerim kamaştı. Bakalım inşallah güzeldir film. Sizlere de tabii ki güzelse önereceğim. Her taraf bembeyaz olmuş, çok güzel. Böyle giderken manzara da çekeceğim sizlere. Şöyle bahçemizi göstereyim. Gerçekten gene yağmış. Böyle arkadaşlar bakalım. Ee, bir saat var hemen hemen filme. Bu yakam niye böyle olmuş? Heh. Filme bir saat var. Gezeriz büyük bir ihtimalle A V M'de. Böyle karda yürümem hoşuna giden arkadaşlar var. Biz de seninle birlikte yürüyoruz diyorsunuz. Sizler için böyle karda yürüyüşümü çekeyim. Onlar da baba kız gidiyorlar zaten. Çok güzel. Bakar mısınız nasıl yağmış? Dün buralar hep temizlenmişti. Hiç kar yoktu.
Bugün kar yağdığı halde bayağı soğuk. Kaç derece bilmiyorum. Ağır ağır gidiyoruz arkadaşlar. Size sürekli söylüyorum zaten A V M bizim evimize yakın. Arabamız varken de biz A V M'ye böyle yürüme gidiyorduk. Allah'tan ailece yürümeyi seviyoruz. Gidiyoruz bakalım. Biraz keyif olur bizim için. Çünkü böyle bu hafta hep böyle modum düşük gibiydi. Aslında hiçbir şey yoktu. Bazen bana öyle oluyor. Neden oluyor bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle hepinize oluyordur. Çünkü ara ara yazan arkadaşlar oluyor. Aynı biz de öyle oluyoruz diye. Sebepsiz bazen böyle insanın modu düşüyor. Enerjimiz de yükselir inşallah film sayesinde. Çıkışta da çok geç olmazsa Lizade'de yer olursa büyük bir ihtimalle Lizade'de birer çay kahve falan içeriz. Ondan sonra evimize gideriz. Hiç yemeğim yok. Ne yaparım ne yeriz fikrim de yok. Artık akışına bıraktım. Bugün böyle olsun. Daha var. Migros'a girdik. Tavalara doymayan ben. Bayıldım bunlara. Ama almayacağım tabii ki. Fiyatları bu.
Bu da güzelmiş. Ben bu telle kullanamıyorum zaten. Şu da çok hoşuma gitti. Ama pilli olduğu için almayacağım. Ananas şeklinde böyle. Yarım saatimiz var arkadaşlar. Dün aklıma gelmeyen isimler görüyorsunuz. Vallahi bazen böyle unutkanlıklar oluyor. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Ondan sonra gireceğiz bakalım.
Güzellerimin her yeri tarzım sağlam. Astım rustiklerim.
Altı buçuk oldu. Yeni çıktık sayılır arkadaşlar. Şimdi A V M'de bir şeyler yiyeceğiz. Film tek kelimeyle harikaydı. O kadar güzel, o kadar iyi geldi. Anlatamam size. Herkese tavsiye ederim. Gülmekten, kahkaha atmaktan böyle o kadar mutlu oldum. Anlatamam size. Beklediğim gibi şahaneydi. Bugün ben böyle pide, karışık pide istedim ayranla beraber. Onlar da baba kız Burger King'den sipariş verdiler. Anca geldim. Siz başladınız. Afiyet olsun. Böyle çay demlemeye girdim arkadaşlar. Bunu da sizlere göstereyim istedim. Bir iki arkadaş çıkmaz. E, bayiden yenisini al demişler. Vallahi bu şekilde çıktı. Zaten bir iki gün sonra ben bunları Bim'in lavabo açıcısıyla güzel kaynatacağım. O zaman sizlerle tekrardan paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, bir cumartesi günü daha bitirdik. Bugün nasıl geçti inanın anlamadım. Çok geç kalkmadım ama sinemaya gidince günün büyük bir saati sanki orada geçiyor gibi geliyor bana. Sinemadan sonra da bir şeyler yedik. Gelirken Kent Park'ın oraya doğru yürüyüş yaptık ama inanın zor yürüdük çünkü yerler acayip buzlu arkadaşlar. Bugün kar yağmadı, gece yağmış ama yerler cam gibiydi. Özellikle böyle ana caddenin olduğu kaldırımlar çok kötü burada. Böyle arkadaşlar eve gelince de biraz dinlendim. Çayımızı da içtik. Vallahi ütüm kaldı gene, ne yalan söyleyeyim, hiç yapasım gelmedi. Acelesi de olmadığı için. Yarın tekrar çünkü bir iki posta daha çamaşırım var. Dedim kurusun, hep birden ya pazar akşamı ya pazartesi günü yaparım diye düşündüm. Bugün evi süpürdüm, toz aldım sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Aslında balkonu falan akıtmam lazımdı. Artık dedim pazartesi dip köşe güzel bir temizlik yaparım. Camlarım batmış bir durumda ama kar yağdığı için içten silebilirim. İçten de temizler, dıştan çok kötü. Böyle arada iyi oluyor arkadaşlar. Bugün kendime tatil ilan ettim. Sinemaya gittik, gezdik, eve de geldik. Böyle keyif yaptım. Ne yapayım? Arada böyle lazım. Ama gerçekten film bana çok iyi geldi. Enerjim yükseldi, çok güldüm, çok eğlendim. Harika bir film. Öyle bugün de bitti yani anlayacağınız. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın pazar, herkese mutlu pazarlar diliyorum. Pazartesi okul açılıyor. Tatil son bir gün. Allah bütün çocuklarımızın yardımcısı olsun. Tabii ki öğretmenlerimizin de aynı şekilde. Instagram adresimi tekrar hatırlatıyorum. Yeşimli Günler. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu oluruz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. on bin olmamıza çok az kaldı. Sizlerin sayesinde kanalım gitgide büyüyor. Allah razı olsun. Tüm destekleriniz için gerçekten yorum yazan, yazmayan herkesten Allah razı olsun. İzleyip vakit ayıran hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah severek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinize ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.